Şehir Faresi ile Tarla Faresi. Çok eskiden tarla faresi ile şehir faresi arkadaş olmuş. İkisi birbirlerini çok severmiş. Aralarında güzel bir dostluk kurulmuş. Şehir faresi sık sık tarla faresini ziyaret edermiş. Birlikte kırlarda güle oynaya vakit geçirirlermiş. Diledikleri kadar koşar, zıplar, yuvarlanırlarmış. Bir gün şehir faresi arkadaşını yemeğe davet etmiş. Bu akşam bize gel, sana güzel bir sofra hazırlayayım. Azıcık miden bayram etsin demiş. Bu davete tarla faresi çok sevinmiş. Yiyeceği yemeklerin hayalini kurmaya başlamış. Bütün gece rüyasında peynirler, tatlılar, pastalar görmüş. Bu arada şehir faresinin evinde bir telaş bir telaş. Çeşit çeşit yiyecekler, pastalar hazırlanmış. Bütün, bütün gün koşturup durmuş. Akşam tarla faresi kalkıp gelmiş. Bakmış masanın üzeri çeşit çeşit yiyeceklerle dolu. Masada hiçbir şey eksik değilmiş. Hemen sofraya oturmuşlar. Ziyaret neşeli başlamış. Tarla faresi önce pastadan bir lokma alacakmış. Tam çatalını uzatmış, dışarıdan sesler gelmiş. Şehir faresi hemen deliğine kaçmış. Ardından da tarla faresi kendini zor atmış deliğe. Korkudan kalpleri küt küt atıyormuş. Tarla faresi sormuş. Evin kedisi olabilir mi? Şehir faresi cevap vermiş. Sanırım onun gürültüsüydü. Yeniden sofraya oturmuşlar. Ama artık neşeleri kaçmış. Tedirgin olmuşlar. Tarla faresi bu kez çatalını böreğe uzatmış. Tam lokmayı ağzına atacakmış, yine sesler, sesler işitmişler. Apar topar ikisi de kendilerini deliğe atmış. Yüzleri korkudan sapsarı olmuş. Korkudan tir tir titriyorlarmış. Tarla faresi sormuş. Evin hanımı olabilir mi? Şehir faresi cevaplamış. Belki odur, bilemem. Sesler kesince delikten çıkmışlar. Şehir faresi, özür dilerim. Bazen böyle şeyler oluyor. Haydi yemeğimize devam edelim demiş. Tarla faresi, bu kadar yeter. Korku içinde yemek istemem demiş. Yarın sen bana gel, kuru ekmek yeriz. Belki ama kimse de bizi korkutamaz.